Merhaba arkadaşlar. Bugün EN1090-1'i anlatacağız. Bu yapı ürünleri şartnamesi olarak tercüme edilebilir. DIN standardıdır. DIN EN 1090-1 olarak ifade edilir. Bu standardın içerisinde hangi bölümleri kapsadığı, uygulama sınıfları, belgelendirme, CE ve marka beyanı prosedürlerinden bahsetmiş olacağız. Burada CE'den de biraz bahsetmiş olarak aklınıza takılan yeni sorulara da bir yol açmış olacağız. Çünkü bu ana kadar anlattığımız sistemler sistem yönetimi ve yönetim sistemlerinin belgelendirilmesi üzerineydi. Şimdi artık ürün belgelendirmeye doğru bir geçişe başladık. Ürün belgelendirme süreçlerinde de karşımıza CE geliyor. CE logosunun basıldığı ürünlerde bazı nominal şartların olması gerekiyor arkadaşlar. Bunlarda da yapı ürünleri için şartnameyi inceleyerek bir adım atmış olduk. Biraz da olsa havacılık sanayinde de CE'den bahsetmiştik. Şimdi EN1090-1 standardının anlatılacak, bu eğitimde anlatılacak kısımlardan birinci bölüm standardın birinci, ikinci ve üçüncü bölümlerinin neyi ifade ettiğini anlatalım. EN90-1 bir yapısal komponentlerin uygunluk denetimi için gereksinimler standardıdır arkadaşlar. EN90-2 çelik yapılar için teknik gerekler, aynı zamanda bu DIN 18800-7 ile karşılaştırılabilir. EN90-3 ise alüminyum yapılar için teknik gerekler, yani DIN 41013 ve -3 ifadelerinde karşılaştırabilir şekildedir. Bunlarla ilgili eğitimler içerisinde size notlar da sunacağız arkadaşlar. Bir ürünün N90'a göre belgelenmesi nasıl olur derseniz, N90-1'e göre yapılan belgelendirme öncelikle ne sınıfta CE sertifikası aldığının açıklamasıdır. Akabinde belirli bir üretim tesisi için yapılır. Yani bunu üreten tesisin adresi belge üzerinde yazmalıdır. Ürünün hangi standarda göre belirlendiği ve incelendiği de alt bölümde ifade edilmektedir. Yani kalibrasyon belgesini nasıl sınıflandırmıştık? İşte üst kısımda neyin kalibre edildiğini, hangi standarda göre yapıldığını, en son kısımda da hangi direktiflere ve standartlara atıf yapıldığından bahsedilmesinden bahsetmiştik. Şimdi EN90-2'de uygulama sınıflarından biraz bahsedelim. Kullanım yaygınlığı bakımından çelik yapı uygulamaları örnek alınmıştır arkadaşlar. Sınıflama EN90-2'de ek B'de verilmiştir. Bu sınıflar DIN 18800-7 standardında tanımlanan bildik sınıflardan farklıdır. 4 adet uygulama sınıfı vardır arkadaşlar. XC, XC1, XC2, XC3, XC4 şeklinde. Uygulama dokümantasyon, test ve izlenebilirlik bakımından gereksinimler XC1'de, yani EXC1'de, EXC4'te de doğru aktarılmaktadır. Yani bu basamak basamak uygulama, dokümantasyon, test ve izlenebilirliği ifade etmektedir. N90-1'in bu belgelendirme kısmı arkadaşlar, uygulama sınıfı aşağıdakilere bağlıdır. Hizmet sınıflarına, SC'lere, üretim sınıflarına, PC'lere, hasar sınıfına da CCI olarak ifade edilmektedir. Uygulama sınıfı bu kriterlerin göz önünde bulundurmasıyla tasarım aşamasında belirlenir. Bir yapı veya yapı elemanı üzerinde farklı hizmet sınıfına ait yapılar veya yapısal detaylar bulunabilir arkadaşlar. Yani bir yapı hem çelik hem alüminyum yapıların birleşiminden meydana geliyor olabilir. Biz yapının belgelendirme sürecine girdiğimizde sadece bölüm bölüm belgelendirme yapabiliyoruz arkadaşlar. Hizmet sınıfı bakımından belgelendirdiğimizde bu standardın B2.2.2 yapının kullanımıyla ortaya çıkabilecek tehlikeler başlığında, yani N90-2'de ek B'de tablo 1 şeklinde bu ifade edilmiştir. SC1'ler yalnızca yarı statik yapılar, yapı elemanları için tasarlanmış örnek binalar, bağlantı elemanları düşük sistematik aktivitelere bölerek ve düşük DCL için tasarlanmış yapılar için yapı elemanları olarak sınıflandırılmıştır. Vinçlerin yorulma hareketlerinin Class S0 için tasarlanmış yapılardır. SC1 yapılarından bahsediyor arkadaşlar. SC2 yapıları da yorulma karakteristiği N1993'e göre tasarlanmış yapılar ve yapı elemanlarıdır. Örneğin kara ve demiryolu köprüleri, vinçler, sınıf 1 ve sınıf 9'a kadar, rüzgar ve insan topluluğu veya dönem makine parçaları gibi titreşim hassasiyeti olan yapılar. Bağlantı elemanları orta veya yüksek sismik aktivitelere bölgelere göre DCM ve DCH'lere göre tasarlanmış yapılar olarak ifade edilmektedir. DCL, DCM, DCH, N 1998-1'de ifade edilen süneklik sınıflarıdır arkadaşlar. Yani bizim kullandığımız malzemenin sünek yapıda olması, esnek yapıda olması ya da sünebilmesi diyelim, esneyebilmesi diyelim, mukavemetini direkt etkilediği için kullanıldığı yere de etki etmektedir. Dolayısıyla SC2 sınıfında sünek malzemenin tercih edilmesinin nedeni budur arkadaşlar. Vinçlerin yorulma davranışları değerlendirildiğinde N1991-3 ve N1300-1 ifadelerine bakmamız gerekmektedir. N13000-1-1 standardı da yine vinçlerin yorulma davranışlarını ifade eden standarttır arkadaşlar. Şimdi çelik yapı deyince bizim aklımıza hep bina gelmesin. Köprü grubu vinçlerin inşası sırasında da çelikler kullanıldığı için bu vinçin tamamı da bir çelik yapı olarak addedilmektedir. Şimdi üretim sınıfı bakımından değerlendirelim. Az önce Hizmet sınıfı olarak değerlendirmiştik. Şimdi üretim sınıfı olarak değerlendirelim. Yani product kategori diye PC olarak sınıflandıralım. Yapının üretimine bağlı olarak ortaya çıkabilecek tehlikeler N90-2 ek B'de ifade edilmiştir. Üretim sınıfı tablo B2'ye göre belirlenirse PC1'ler herhangi bir kalitedeki çelikten imal edilmiş kaynaksız komponentler. S35 05'ten daha düşük kalitede çeliklerden üretilmiş kaynaklı komponentler. Kule vinç gibi birbirlerine birleşimi kaynaksız vidalı olan yapılarla köprü vinç grubunun köprü ayaklarının ve köprü iskeletinin birleştirilmesinin kaynaklı olduğunu düşünelim. İkisi arasında product kategori yani üretim sınıfı bakımından çok büyük bir fark yok ama PC1 ve PC2 olarak ayrı değerlendirilmesi gerektiği anlamına geliyor. S35 ve üzeri karakteristik çeliklerde üretilmiş kaynaklı komponentler, yapısal bütünlük bakımından kaçınılmaz olan ve şantiye ortamında kaynaklı montajı yapılan komponentler, üretim sırasında sıcak şekillendirme veya ısı işlem gören komponentler, profil sonu kesilen CHS kafes girişinin sahip komponentler olmak üzere PC2'leri de sınıflandırmış olduk. Bir de hasar sınıfına göre yapıların sınıflandırılması var. Hasar sınıfı N90 1990, N1990'da ifade ediliyor. CC3'ten bahsedelim. Şimdi insan hayatı üzerinde yüksek derecede olumsuz sonuç oluşturabilecek veya önemli derecede ekonomik, sosyal veya çevresel sorunlar yaratabilecek sonuçlar. Bunlar neler olabilir? Tribünler olabilir. Yüksek derecede olumsuzluklardan etkilenebilecek kamuoyuna açık, örneğin konser salonları olabilir. Bu CC3 yapılar arkadaşlar. Statlar ve tribünler de bunlardan biri arkadaşlar. Yani yapının oluşturulmasından ne kadar çok insan etkileniyor ve yüksek derecede bir etkilenme söz konusuysa insan hayatı üzerinde bakın yüksek derecede olumsuz sonuç oluşturabilecek veya önemli derecede ekonomik veya sosyal çevresel sorunlar yaratabilecek sonuçlar üreten duruma CC3 ifadesini koyuyoruz. CC2 insan hayatı üzerinde orta derecede olumsuz sonuç oluşturabilecek veya giderilebilecek derecede ekonomik veya sosyal çevresel sorunlar yaratabilecek sonuçlardır. Yerleşim veya ofis binaları, orta derecede olumsuzluklar yaşanabilecek kamuya açık binalar, örneğin ofislerin bulunduğu binalar olarak sınıflandırılabilir. CC2 ise bizim idari binalar, kamu binaları içerisindeki idari ofislerin bulunduğu bölümler diye ifade olarak almıştık. CC1'de insan hayatı üzerinde düşük derecede olumsuz sonuç oluşturabilecek veya çok düşük derecede ekonomik, sosyal ve Veya ihmal edilebilir boyutsal çevresel sorunlar yaratabilecek sonuçlardır. Kişilerin düzenli olarak bulunmadığı tarım ile ilgili binalar olabilir. Bunun için örnek ahırlar ve seralar sınıflandırmaya yapılabilir. Şimdi ne yaptık? Yapıları sınıflandırdık. Önce hasar sınıfına göre sınıflandırdık. Sonra üretim sınıfına göre sınıflandırdık. Sonra hizmet sınıfına göre sınıflandırdık. Ve bunların açıklamasını yapmaya çalıştık. EN1090 biraz da bunları anlatıyor aslında arkadaşlar. Hasar sınıfına göre sınıflandırdıktan sonra üretim sınıfı, hasar sınıfı ve hizmet sınıfına göre de tabloları yine size sunacağımız eğitim notları içerisinde bulacaksınız. Çelik yapıların uygunluğunun belgelenmesi için halihazırda kullanılmakta olan DIN 18800-7 standardında aşağıdaki ifadeler yer almaktadır diyor ve tabloyu eklemişiz eğitim notlarına. Siz de bu tablolara size vereceğimiz eğitim notlarına ulaşacaksınız. 18000 serisi standart, DIN standardı 7B sınıfı ve D ve E sınıfı statik dinamik yüklemeler şeklinde ayrılmak üzere tüm diğer uygulama sınıflarına bölünmektedir. Bununla ilgili belgelendirmeler şu anda EN90-1 belgelenmesiyle birlikte kabul görmektedir. 2014 yılından beri DIN 18800 standardı yerine 1090 standardı yürürlüktedir arkadaşlar. Aynı zamanda EN1090 kapsamında henüz atıfta bulunmayan bazı malzemeler için çelik yapılara ait kolon açıklıkları, sınıflarına bağlı olarak kullanımı belirlenmiş olan malzeme kalınlıkları, yapılara etki eden yüklerin dağılımı ve buna benzer bağlantılar ayrıca belirtilmiştir arkadaşlar. Belgeyi alma süreci nasıl ilerliyor? C markası için 4 tip deklarasyon süreci mümkündür. Birinci süreç, üretici statik hesaplama yapmaksızın üretim yapması durumudur. İkinci süreç, üretici kendi hesaplamasına Eurocode kapsamında bağlı olarak üretim yapar. 3B diyelim çünkü 3. sınıf süreç 3. sınıfta 2'ye bölünüyor. Üretici kendi hesaplamasına veya alt yükleniciye hesaplattırdığı hesaplamaya Avrupa Kodu kapsamında bağlı olarak üretim yapar. 3A'da üretici işverenin sağladığı dokümanlara istinaden üretim yapıyor ve bu tüm sorumlulukları işveren tarafından kabul ediliyor anlamına gelir. Yani biraz buradaki C self deklarasyon havası izlenimi oluşturuyor. Yani süreç 3A'da üretici işverenin sağladığı dokümanlara istinaden üretim yapıyor ve bu tüm sorumluluk işveren tarafından yükleniliyor ise C belgelendirmesinin kapsamı ve süreçleriyle ilgili belge örneklerine de buradan ulaşabilirsiniz. Milli yetkilendirme kuruluşları Avrupa Birliği bünyesinde ülkelerde resmi otoriterce kabul edilmiş tek kuruluş, örneğin Almanya'daki DIBT'dir. Uygunluk Değerlendirme Kuruluşu örneğin Almanya'da GSI SLV ve bağlı kuruluşlar vardır. Belgelendirme talebinin değerlendirme kuruluşu tarafından incelenmesi ve denetim belgelendirme gözetimi yapılarak sonuç alınmaktadır. Denetim sıklığı B4'te EN1090-1'de ilk gözetim denetimi belgelendirmeden bir yıl sonra yapılmalıdır. Aşağıdaki durumlarda meydana gelebileceği süreç gözetim aralıkları arttırılabilir. Önemli düzenlemelerde imalatın etkileneceği şekilde değişiklikler yapılması durumunda, yeni bina, kaynak gözetim personelinin değişmesi durumunda, yeni kaynak yönetimi, yeni bir malzeme tipi veya buna bağlı yeni yöntem tesisleri olması durumunda, yeni bir düzenek kullanımı söz konusu olduğunda denetimi tekrar yapmak gerekmektedir arkadaşlar. Bu anlattıklarımızın dışında olmaması durumunda da önerilen gözetim aralıkları aşağıdaki gibi olmalıdır. XC1 ve XC2'de 1, 2, 3, 3 yıl şeklinde, yani 1'den 2'ye kadar olan aşamalarda ilk yılında, ikinci yılında, üçüncü yılında iki defa yapılmak üzere. XC3 ve XC4'te birinci yılda iki defa, ikinci yılda bir defa, üçüncü yılda iki defa yapılacak şekilde ilerlemesi tavsiye edilir. Gözetim aralığının bir yıldan fazla olması durumunda üretici her yıl koşulların değişiklik olmadığını belgeleme kuruluşundan beyan etmek zorundadır. Burada yine işverenin yüklendiği işle ilgili beyanının da esas alındığı altını çizerek belirtilmiş oluyor. EN1090 ve 1090 serisi standart yapıların özelliklerini ifade ediyor ve bunların belgelendirilme süreçlerini ifade ediyor. Merakınızı cezbeder, bu konuyu incelerseniz birçok teferruata da karşınıza çıkacak. Burada N90-1 yapısal komponentlerin uygunluk denetimi için gereksinimler standardıdır. N90-2 çelik yapılar için teknik gerekler standardıdır. N90-3 de alüminyum yapılar için teknik gerekler standardıdır. Bunlar DIN standardı olmakla birlikte temelde 18800 standardıyla 4113 standardına dayanan standartlardır arkadaşlar. Temelde 18800-7 standardıyla DIN 44113 standardına dayanan standartlardır. Burada bizim belgelendirme sürecine çok vakıf olmamamız sebebiyle sizin de bir belgelendirme kuruluşunda çalışacağınızı varsayarak bu bilgilendirmeleri yaptım. Hem ürün belgelendirme, biz bu noktaya kadar, bu son eğitime kadar hep sistem belgelendirmesi ve sistem belgelendirme eğitimleri üzerine çalıştık. Burada spesifik olarak size anlattığım N90 standardı tamamen ürün belgelendirme üzerine kurulu ve yapı ürünlerinin, yapı komponentlerinin belgelendirmesi üzerine kurulu bir sistem arkadaşlar. Bu konuda yine merakınızı cezbeden sorular olduğunda bize Zoom eğitimlerimizde sorabilirsiniz. Zoom eğitimlerinden sonra size özel telefonumu da paylaşacağım. Bu telefondan da WhatsApp'la veya mail yoluyla da sorularınızı iletebilirsiniz. Bu eğitimlerin size fayda sağlamasını umuyorum. Aklınıza takılan sorularda yine karşınıza çıkmaya ve size sorularınıza cevap vermeye çalışacağım. Bundan sonraki eğitimlerde görüşmek üzere.